Engellilik yalnızca engellilerin ya da ailelerinin karşı karşıya bulunduğu bir sağlık meselesi değil, sosyal boyutlarıyla toplumu yakından ilgilendiren ve tüm bireylerin ortak çabasını gerektiren bir konudur. Engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayatta varlık göstermeleri şüphesiz toplumumuzu daha da güçlendirecektir. Bir ülkenin huzuru ancak onu oluşturan tüm bireylerin mutluluğuyla sağlanabilir. Bu noktada yanlış bilinen bir duruma değinmek, dikkatlerinizi çekmek isteriz. Bu hafta bir kutlama haftası değil, farkındalık haftasıdır. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Belediye Başkanımız Elif Köse'yi davet ediyorum.
Evet, çok değerli katılımcılar, çok kıymetli evlatlarımız ve evlatlarımızın değerli aileleri. Hepiniz Engeller Günü, Engeller Haftası'nda yaptığımız bu farkındalık yürüyüşüne, etkinliklerine hoş geldiniz. Bu etkinliği düzenleyen Engelsiz Kafe çalışanlarımıza, ailelerine, herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Safranbolu Belediyesi olarak bizler bu toplumda yaşayan, bu kentte yaşayan herkesin yanında olduğumuz gibi engelli bireylerimiz ve onların ailelerinin de hayatlarını kolaylaştırmak, onların yanlarında olduğumuzu hissettirmek için yaklaşık iki yıldır Engelsiz Kafe'de onlarla birlikte etkinlikler yapıyoruz. Engelli bireylerimiz kadar engelli a, bireylere bakmak durumunda olan ailelerimizin de desteğe ihtiyacı olduğunu düşünerek böyle bir çalışma gerçekleştirdik. İki yıldır da çok güzel bu, bu e, kafede çalışmalarımız devam ediyor. Burada bireylerimiz, engelli bireylerimiz mutlu, aileleri mutlu. Öyle olduğunu düşünüyorum en azından. Öyle değil mi çocuklar? Mutlusunuz.
Evet, inşallah bundan sonra yine toplumda yaşayan her kesimin yanında olmaya devam edeceğiz Safranbolu Belediyesi olarak. Daha önce ne yaşlılarımızla ilgili, ne engellerimizle ilgili, ne gençlerimizle ilgili, birebir onları ilgilendiren yaşlılarımızla ilgili herhangi bir çalışma yapılmayan Safranbolu'muzda bundan sonra her kesime yönelik onların bu kentte keyifle yaşamalarını sağlayan, iyi ki biz bu kentte yaşıyoruz dedirtecek çalışmalar yapmaya da devam edeceğiz her birimizin destekleriyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu farkındalık günümüze katıldığınız için. Etkinliğimiz uçurtma şenliğiyle de devam edecek inşallah. Bu sadece bu haftalarda yaptığımız etkinlikler değil. Biz Engelsiz Kafemizde her daim etkinlikler yapmaya da devam ediyoruz. Katılımlarınızı bekliyoruz herkesin. Desteklerini de bekliyoruz elbette. Çok yakın zamanda da benim engelli e, bireyleri ve Engelliler Derneği'ne verdiğim bir söz var. Mehmet Akif Ersoy Parkı artık Safranbolu Belediyesi'nin oradaki e, müstecirimiz de inşallah direnmeyi bırakıp çıktığında biz o alanı da yine sizlerle birlikte kullanacağız. Bunu daha önce de söylemiştim. Duymayan varsa tekrarlamak istedim. Çok yakın zamanda sizleri de o parkta e, ağırlayacağız inşallah diyorum ve sizlerin hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarken kocaman öpüyorum çocuklarımızı. Sağ olun.
Evet, bravo Anıl, harikasın.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Evet, davulun sesi gelmiyormuş.
Aşık oldum.